Bugün biz e, insanların artık internet dili diye bir dil geliştirip selamun aleyküm dahi demeye vakit bulamadıklarını bir iki sembolle, hatta konuşmadan yüz göz işaretleri yapan bir sembolle anlaştıkları bir dünyada biz iyi bir Arapça bilerek kesinlikle halka bir şey anlatamıyoruz, anlatamayız. Arapça bilmek yeterli değil. Mesela Kur'an-ı Kerim tefsiri yapan bir hoca efendi اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ diye e, bir ayeti tercüme edeceği zaman o kimseler ki gayba imanları vardır. Ya gayb burada Arapça bir kelime. Gayb, gayb olmuş gitmiş bir kelime. Yani gayba imanları vardır. Bir meleğin adını anıyorsun zannediyor vatandaş. Onlar müttakilerdir diye tercüme yapıyorsun. Müttakilerdir ne demek? Yani Mekke'de bir kabilenin adı herhalde müttakilik. Yani müttakiliğin tercüme edilmesi lazım. Yani bir mesela bazı hoca efendilerin yani niyetlerini, kasıtlarını asla ve asla tenkit için söylemiyorum ama sonucu konuşuyorum. Bazı hoca efendilerin tercüme yaparken Arapça bir kelimeyi ismi faile e, tercüme etme ya da ismi fail olan bir kelimeyi muzari fiiliyle e, tercüme. İşte takva en güzel kelime. Takvayı halka anlatmaya çalışırken Allah'tan takva üzere olmak demek. Ya takva yabancı bir kelime. Yani takvanın ister ismi failini kullan, ister müttaki olduğunu kullan, istersen ismi mef'ul muzari olarak, mazi olarak, ya ne üzere kullanırsan kullan. Yani vakıye fiilinin Arapça bir kelime olduğu için vezin olarak da, tercüme olarak da insan beyninde yeri yok bu toplumda. Dolayısıyla Allah'a karşı saygın olmak desek belki bu bunun tercümesi olacak veya herhangi bir kelime. Ama e, Hoca Efendi bildiği Arapçanın azametini, ağırlığını hissettirmeyi, karşısındakinin bir şey anlayıp sabah namazına kalkmasından daha öncelikli tutması ya da virgül ve nokta koymadan ne kadar uzun cümle kurarsa maşallah icazetini o kadar hak etmiş kimse olduğunu hissetmesi ve ettirmesi, işte harf inkılabı kadar başımıza açılmış bir sorundur diyorum kardeşlerim. Heyecanlı heyecanlı konuşmalar yapıyoruz. Bu konuşmalarımızdan biz herhangi bir şekilde insanlar ne kadar istifade etti diye ders yapamıyoruz. Mesela Gazze'de kardeşlerimiz cihad ediyorlar sözü anlaşılıyor mu acaba? Cihadın yeni nesilde bir karşılığı var mı? Kardeşlerimiz orada insanlıklarını savunuyorlar desek kim bilir cihattan daha iyi bir kelime kullanmış olacağız. Yani bu olsun anlamında değil, alternatif üretme anlamında söylüyorum. Bir örnek zikredeceğim.
E, yakın zamanlarda e, dış ülkelerden bir teşkilat, bir elli tane kadar e, lise talebesi kızı ziyaretime getirdiler. Hocam nasihatini almaya geldik dediler. Salonda e, kardeşlerimizi baktım ki bana böyle değişik bir şekilde bakıyorlar. Yani meraklı böyle bir yeni bir obje görmüş gibi bakıyorlar. E, hoş geldiniz dedim. Bir iki kişi hoş bulduk dedi. Nasılsınız, iyi misiniz, nereden geliyorsunuz diye böyle bir giriş yapmaya çalıştım. Fakat e, o üç dört kişiden başkası bana cevap vermedi. Ben de onları getiren teşkilatın sorumlusu da e, orada oturuyor. Ya bu gençler herhalde Türkçe anlamıyorlar diye böyle bir espri yapıp dikkatlerini çekmek istedim. Ha hocam maalesef bunların Türkçesi çok zayıf dedi. Ne kadar zayıf dedim. E, yani onu test edemeyeceğim falan dedi. Ben de kız öğrenciler olduğu için döndüm dedim ki şimdi size bir cümle kuracağım. Bu cümleyi anlayıp bana cevap verebilecekler elini kaldırsınlar lütfen dedim. Ve cümlem şu. Dedim ki kızlar dedim, bir insan kendisini doğurmadığı halde bir kadına anne der mi? Dedim. O dört kişi tekrar el kaldırdı. Demek ki o elliye yakın hanım kızdan dört tanesi bu cümlemi anladılar. Cümleyi değiştiriyorum dedim. Sizin kaç tane anneniz var dedim. on on beş tane el kalktı. Ha elhamdülillah kaç tane anne kelimeleri anlaşılmış. Meğer orada sen, ben yirmi lira otuz lira diyecek kadar e, Türkçe bilen bir on on beş kişi varmış. İyice benimle anlaşabilecek kadar da dört kişiymiş. Ama elliye yakın kızı benden sohbet dinlemek için getirmişler. Ben orada tiyatro mu oynayacağım? O görevli arkadaşa dedim ki söylediklerimi tercüme eder misiniz lütfen dedim. Orada Türkiye'nin insanların çalışmak için filan ülkeye gitmiş, yani onları teşhir etmek istemiyorum şu anda, onun için ülkelerin adını da zikretmeyeyim. Ee, oraya gitmiş insanların çocukları, belki de torunları e, İstanbul'da bir hocayı ziyarete geliyorlar ama o hocanın konuşacağı şeyi anlamıyorlar. O arkadaşımız tercüme etti. Meğer onun da doğru dürüst o dilde bilgisi yokmuş. İşte biraz ben kırptım, böyle el kol işaretlerini daha fazla yaptım.
Yani yirmi dakikada konuşulacak şeyi kırk dakikada konuştum. Ağırdan tekrar ediyorsun. Böyle işaretler falan yapıyorum. İşte yani Sultanahmet'te turistlere konuşur gibi bir konuşma yaptım. Sonunda o dört kişiden bir tanesi yöneticiye dedi ki ben sizden daha iyi dedi tercüme ederim. Ben izin verirseniz ben tercüme edeyim dedi. Kızcağız tercüme etti konuştuklarım ama e, toplam benimle bir buçuk saat kaldılar. E, bir buçuk saatin belki on beş dakikasını, e, yirmi dakikasını bir şey anlatarak e, konuştum. Sonra onlara bir ikram yapıp bu yönetici arkadaşı odama çağırdım. Dedim ki e, faaliyet olarak ne yapıyorsunuz dedim. Çok istirham ediyorum, dikkat ediniz kardeşlerim. Dedi ki bir, Arapça derslerimiz var dedi. Kur'an derslerimiz var dedi. İşte fıkıh, akaid, bir İmam Hatip Lisesi kadar ders var. Onların o derneğinde, vakfında neyse o birimleri. Bayağı bir İmam Hatip programı var. Dedim ki e, Türkçe dersiniz yok mu dedim. E, bunların gittiği okulda zorunlu Türkçe dersi var dedi. Ama Türkçe bilmiyorlar dedim. Yani bizim burada İngilizce öğrendiğimiz kadar Türkçe öğreniyorlar demek ki dedim. Yani biz de, de İslami eğitim yapıyoruz dedi. Bak kardeşim dedi. Oradaki Arapçayı kaldır. Kelam dersini de kaldır. İlmuhal kalsın. Kur'an-ı Kerim iki saat haftada kalsın. Gerisini Türkçe ile doldur dedi. Ya da bütün İslami ilimleri Türkçe'de ne kadar varsa Ömer Nasuhi Bey'in ilmihali dahil tamamı kadarını sizin ülkenizin diline tercüme edin. O dilden de hocalar oluşturmuş olun. Ya bu yoğunluğu yapamayacaksanız Türkçe dersi verin. Bu gençler Türkçe anlasınlar. Çünkü bunlar elli sene sonra da Türkiye'yi, toprakları bilecekler. Bir şey öğrenecekleri zaman, din ve ahlak konusunda bir adım atacakları zaman muhakkak Türkçe kaynağa müracaat edecekler. E, Türkçe kaynaktan yararlanma güçleri yok. Sen bunların kaynaklarını kurutmuşsun. Bana cevabı, yani bunu arkadaşlara teklif ederim ama sizin ırkçı olduğunuzu düşünebilir arkadaşlar dedi. Dedim vallahi ne düşünürseniz düşünün. Eğer ben ırkçıysam e, dünyada o zaman başka bir e, konuşacak söz kalmadı demektir. Gidebilirsiniz kardeşim dedim. Benim teklifim budur. Aynı şeyi burada tekrar ediyorum kardeşim. Keşke, keşke medreselerde, şu Tillo'daki, doğudaki medreselerde Arapça yüzde otuz azaltılıp da yerine Türkçe konsa, orada yetişmiş ilim deposu insanlar İstanbul'a geldiklerinde konuşabiliyor olsalar, bir şeyi izah ediyor olsalar, insanlar onların dilini anlayabiliyor olsa, bizim sadece okullarda okutuluyor diye yeterli bulmayıp, mesela yaptığımız öğrenci kamplarında güzel Türkçe diye bir ders koyuyor olsak, Türkçeden zevk almayan çocukları cep telefonundan kurtarıp hoca olarak getirdiğin kimseyi dinlettiremiyorsun ki zaten. Dinleme zevki yok, izleme zevki var insanların. Dinleme zevki köreltilmiş, konuşma zevki köreltilmiş. Bunun kabahatlisi cep telefonu. Ya böyle baştan kabahat atarak kurtulmak çok kolay. Harf inkılabını da başkaları yaptı zaten. Ama çareyi üretmeyen biziz. O duruma getiren biziz. Yani harf inkılabı yapanlar suçlu. Ama milyonlarca halkın konuştuğu dili tenezzül edip konuşmayanlar ve alim diye, davetçi diye ortada duranlar Allah için suçsuz mu ya? Yunus Emre'nin yaşadığı, hep onu örnek veriyorum. Çünkü çok fazla da örneği yok zaten. Yunus Emre'nin yaşadığı dilde vaaz yapan başka hocanın kitabını alıp bakalım şimdi. İkisi arasında ne kadar Türkçe farkı var. Yani halk öğrenebilecek olsa, senin dilinin seviyesine gelecek olsa zaten o dini öğrenmiş olurdu. Avam diye kınadığın insanlara tepeden bakıyorsun. Alimin kibri de bu zaten. Onun seviyesine çıkılmasını istiyor. Halbuki bugün biz çocuklarımıza bir Necip Fazıl'ın Sakarya şiirini şerh bile yapacak durumda değiliz. Ya çok uzun asırlar geçmedi aradan. Biz yani Akıncılar Teşkilatımızda, M T T B'de ya Sakarya'yı adımız soyadımız gibi konuşuyorduk ya. Zindandan Mehmet'e biraz daha böyle uzun olduğu için hani belki bir iki kelimesi bize izah edilmesi gerekiyordu. Türkçeden de iyi yetişmiş dehalar değildik. Ama bir otuz senede e, Necip Fazıl, yani kendisi otuz sene önce öldü gitti, Allah rahmet etsin de dili de öldü. Necip Fazıl'ın dili öldü. Mehmet Akif öleli çok oldu zaten. E ne oldu? Onun yerine e, yeni bir şair de getirmedin. Yani hangi şairimiz? Sezai Karakoç'umuz anlaşılacak durumda mı mesela? Benim kanaatim kardeşlerim, Arapça kamplarından önce, ki Arapça bir din dilidir. Arapça bir ilim dilidir, Kur'an dilidir. E, alime farzdır.
Alim olacak talebeye farzdır. Ama Müslüman olması ve İslam yaşaması, dava sahibi olması için önümüze aldığımız insanlar ilim talebesi değildirler. Onların Türkçe anlamaları gerekiyor. Onlara Türkçe konuşulması gerekiyor.